Sevgili seyirciler, 90'lardan kaçışta sizlerle birlikteyiz. 90'lardan kaçış. Neden kaçtığımı daha önce belirtmiştim biliyorsunuz. Müzik ve elektroniğin girmesiyle birlikte 80'lerde bayağı bir hızlı bir şekilde gelişti. Bu tabii ki iyi anlamda da oldu, kötü anlamda da oldu. Normalde synthesizer'ların ağırlıklı olduğu şarkılardan sonra daha da bir elektronik ağırlıklı şarkılar başladı. O dönem ondan sonra korkunçlaşmaya başladı. 90'larda bu akıma acid house diyorlardı ama 80'lerin sonunda bu kendini göstermeye başlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Bomb the Bass'in Beat Dis adlı şarkısı ve Mars grubunun Pump Up The Volume adlı şarkıları da adını bile duyunca <laughs> ürperiyorum. Bu şarkıları dinleyince ben titreşime geçiyordum. Ondan sonra da zaten başladı. Neyle başladı? Yazz'in unutulmaz şarkısı. Daha önce 80'lerde seslendirilmiş olan The Only Way Is Up'la bu tür başladı. Tabii bir de S' Express vardı ki o da evlere şenlikti.
Scream for daddy.
Neyse, 90'lı yıllara girince 90'lı yıllarda müzik inanılmaz hale geldi. Artık Macarena'dan tutun Scatman'e kadar, C+C Music Factory'den tutun Minimum Adam'a kadar insanlar geldi geçti. Şimdi benim çalmadığım şarkıları izleyeceğiz sevgili seyirciler. Bunları ben radyoculuk yaparken de çalmadım. Hatta duyunca kaçıyordum bu şarkılardan. Şimdi baktığınızda birazcık nostaljik esintiler olabilir. Hep beraber kısaca bir bakalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Groove is in the heart. Groove is in the heart.
Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And
I've got the power. Hey, yeah.
Be my lover, wanna be my lover.
I'm a Barbie girl
In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena.
Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
DJ! Who's that gigolo on the street with his hands in his pockets and his crocodile teeth?
I'll tell you what I want, what I really, really want.
So tell me what you want, what you really, really want.
I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig.
All around the world, from London to the Bay. It's hammer go, hammer empty, hammer yo, hammer, and the rest can go and play. Can't touch this. You can't touch this.
When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time.